Herkese yeni bir günden merhabalar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kırmızı mı? Işık anneciğim.
Hayır, onu demiyorum. Kameranın ışığı.
He, o video çekiyorum ya, o yüzden. Silem. Evet, saatlerimiz altı buçuk. Bugün Bolu'ya gidiyoruz arkadaşlar. Kayınvalidemi de aldım. Çocukları da hazırladım. Bir oğul bugün bizi Bolu'ya götürüyor. Hem rahmetli babaannemin mezarına gideceğiz. Onu biz ziyaret edeceğiz köye. Onun ardından da e, yolda karar vereceğiz. Ya Gölcük Milli Parkı'na gideceğiz ya da Abant'a. E, orada bir piknik yaparız diye düşündük. İnşallah hava da güzel olur. Güneşli olur, yağmurlu falan olmaz, soğuk olmaz. Malzemelerimizi hazırladık. Mangalımızı, kömürümüzü, semaverimizi, çayımızı, şekerimizi, her şeyimizi hazırladık. Zaten kayınvalidem de sabah namazına kalkıyor. O da çoktan uyanmıştı. Bizden telefon bekliyordu. Onu da aldık. Simitlerimizi aldık pastaneden. Sıcacık çıtır çıtır. Yolumuza çıktık. Allah'ım kazasız belasız gidip gelmeyi de nasip eylesin inşallah. Böyle bayramın ikinci gününde yani ee, Bolu'ya gidiyoruz. Güzel olur inşallah. Bir oraları görürüz.
Yollardayız.
Görmediğimiz yerleri görürüz. Efendim aşkım.
Yollardayız.
Aynen öyle, yollara çıktık. Şöyle sisli bir hava var. Bakın dağlar içinden gidiyoruz. Çam ağaçlarının içinden. Yeni Çağ'a geldik daha. Yeni Çağ'dan köyümüze var. Şurada da.
Buradan nereden anladın?
Bak şurada çeşme vardı. Şurada fırın mı vardı?
Şurada bir yerde fırın vardı sanki.
Neredeydi? Doğru. Köyüme geldim.
Sekiz oldu mu saat?
Köy. Sekiz buçuğa gelmiş anne.
Sekiz buçuk.
Şöyle köyümüzün yollarını, köyümün yollarını bir çekeyim sizlere. Bakın. Yemyeşil çam ağaçları.
Tarifle sağda.
Aha, sağda.
Gel.
Aşağı Erikçek, Çıtaklar Mahallesi.
Evet. <laughs> Doğru.
Anne ben bir şey gördüm. Orada su gidiyor.
Sesim kısılmış.
Ha, birazcık hava soğuk.
Öksürürse pekmez aldık, pekmez.
Pekmez aldık. Bir benzinlikçide durduk şimdi arabaya.
Kozalak pekmezi.
Gaz aldık. Oradan da kozalak şurubu.
Pekmezi.
Pekmezi.
Hem şurubu var hem pekmezi var, pekmezini aldım.
Ha, hem şurubu hem pekmezi, doğru. Biz kozalak pekmezini aldık.
Pekmezini akıtırım. <laughs>
<laughs> Gösteririm size, üç yüz lira. Bayağı da bir pahalı. Ama bayağı öksüre herhalde.
Yarım kilo herhalde. Kilosu altı yüz lira o zaman.
Evet. Kilosu altı yüz lira.
Daha yaş bak buralar.
Hmm.
Adam diyor ya biraz hava alın çıkın da dışarıya.
Evet.
Benzinlikçi öyle diyor.
Ben yazdım kaldım.
Hı hı, az kaldı.
Zaten yazdık gibi görünüyor.
Hı, yavaş yavaş geliyoruz.
Sen gelmiştin buraya Elif.
Evet.
Kurbanımızı kesmiştik burada.
Ya şimdi
O çiçekler falan açmaya başlamış yerler. Mor mor neyse o.
evet. Al bak manzaramızı şöyle.
Havada soğuk gelmiyor.
Beni daha suyumuzu doldurdum şurada yukarıda.
Elim manzara.
Önünü kapat, soğuk olur gene de. Sabah. Kuş seslerini duyuyor musun? Ya rahmetli babaannemi mezarına getirdi. Aşk kuşum benim, Allah razı olsun. Dedem var, amcam var. Şimdi babaannem var rahmetli. Onların mezarına geldik. Hem dua okuyacağız. Hem de bir havada şöyle bir ormanları bir alsın biraz size de. Bizim köyümüz burası arkadaşlar. Bizim köyümüz. Her yer orman.
Anne çamurda var.
Yok yok, çok bir çamur yok gibi, gelin.
Acıcık var ama.
Ya. Yavaş Sinan gelin.
Çünkü ben afiyet edelim.
Gelin bak. Ya amin diyelim.
Hani bak burada da var, burada da var.
Var. Hı hı.
Çok var bile.
Var.
Aynı bir kalem getireceksiniz.
Deden hangisi şu mu?
Buraya bir şey çizeceğiz.
Bakayım.
Selam
Odur odur.
O da dedesi, o da.
aleyküm.
Odur.
Zeynep ablacığım, selam aleyküm.
Selamun aleyküm.
Seni görmeye geldik.
Ha.
Ya.
Bayramı mübarek olsun.
Ahil işli. Buradan da gittin.
Ya.
Ahil işli. Dümür diyerek.
Şöyle ya.
Hani o nerede? Ama şurada da daha güzel bir var. Mis gibi kokuyor.
Dedene de dök.
Bakayım. Hı hı.
Amcana da dök.
Biraz ayırayım dur.
Şuna bak.
Hı hı.
Şuna bak.
Ona da gidelim.
Şuna.
Aşkı.
Ya bu da amcamın mezarı arkadaşlar. Onun mezarının üstüne de bir çam ağacı gelmiş.
Buradan gidin gel, oradan gitmeyin.
Çiçekleri alıyor.
<sighs> Bir Fatiha okuyalım.
Yeter gel onu alma gel.
Mesela şunlar da
Öyle.
Ya.
diken. Arılar çıkıyor.
Mezarlıklara geldik, duamızı ettik, bayramlaştık.
Çiçeğimizi yapacağız.
Bir oldan Allah razı olsun. Hem kayınvalidem de görmüş oldu. Babaannemin mezarını yapılı görmediydi.
Al.
Değil mi anne, yapılı görmediydin.
Ee, yapılı görmedim.
İyi oldu vallahi.
Gördüydüm de yapılı görmedim.
Allah razı olsun sizden.
Şunu poşete koyak da buralara atmaya.
Evet.
Iıı, ben alamam.
Patatesli ekmeklerimizi aldık.
E G S.
Bolu'nun meşhur. <laughs> Beş tane almış bir yol ekmek aldık. Şimdi Gölcük'e gidiyoruz. Bayağı bir orman yolunda tırmanıyoruz arkadaşlar.
Piş.
Gelmek üzereyiz ama.
Galiba sanırsın.
İnşallah, evet.
<laughs>
Piu. Piu.
Kıbrısçık.
Piu.
Gölcük Tabiat Parkı.
Göleti yazıyor mu?
Giriş ücretleri dedi ama okuyamadım.
Piu.
Girişler ücretli miymiş?
Piu. Piu.
O zaman geri gidelim.
Girişler evet ücretliymiş.
<laughs>
<laughs> Gölcük.
Yavaş
Şura o zaman.
Evet.
Benzinim bitti.
Bakın Gölcük Tabiat Parkı.
Ben yürüyorum.
E G S ile tahsil edilmektedir diyor.
Allah Allah.
O nasıl oluyormuş lan?
P G S ne?
Baba ne diyorum, oğlu da yanında.
Başta eve mi geldik? Başta arabaya binecektik.
yüz seksen lira aşk.
Aa, otomobil yüz seksen liraymış. Ben internetten baktıydım yirmi beş mi otuz?
Ya bırak aşkı senin o dedikleri saçma ya. Selamünaleyküm. Nasıl?
Çok güzel.
Değil mi?
Manzaraya bak.
Manzaramız da çok güzel.
Yerimiz de iyi bak.
Yerimiz de iyi. Çocukları şuraya oturtturduk. Oraya gideceğiz.
Çok kalabalık da değil.
Evet. Şöyle etrafında da gezeriz.
Şunu şeye de çıkarız.
Evet.
Gel malzemeleri götür.
Hadi götürelim. Ay iyi ki de gelmişiz. Manzara çok güzel.
Değil mi?
Efsane ya.
Anne biz de çıkartacağız.
Çok iyi ya.
Biz de çıkardık.
Çekileceksiniz, tamam. Tamam çocuklar, bir resim çekilelim dedim ilk önce ama video çekelim.
Çekelim ondan sonra çıkarsın var.
Tam da göle karşı şuraya oturduk. Yerimiz şurası bakın. Gördüğünüz gibi buralar çok güzelmiş. İyi ki de gelmiş görmüşüz.
İyi de o yana otur. Annenin yanına otur.
Şöyle kahvelerimizi yaptım.
Hadi Sıla gel.
Sıcak suyumuz vardı termosta.
Hadi gel. Evet. Orada anne.
Mangalımızı yaktık ama dedim bir ola bir kahve içelim.
Soğuk çıktı sakın bile bana böyle uyuyor.
Yok. Hadi gel Sıla.
Bir üşüyorsa sen de giy oğlum.
Giy giy montunu.
Yok anne giyerim zaten.
Hadi Sıla.
Güneş olduğu zaman güzel
Montum var.
Ne oldu, altmış vermiş mi?
oluyor.
E şey ben çıkınca yazarım onu.
Ha? Elimizi yıkayacağız.
Kaşığın var mıydı?
Var.
No.
Fındıklı kahve mi?
Hı hı.
O zaman gideyim.
<laughs> Aşkuşum, ellerinden mangal keyfi bugün.
Soğuk. Güneş çıkıyor.
Biraz evet güneş.
Sıcaktan montumuzu çıkarıyoruz.
<laughs>
Güneş gidince soğuk oluyor.
Aynen öyle.
Değişik bir hava var.
Nasıl, ben de şok oluyorum yani. Biraz önce fotoğraf çekilirken güllük gülistanlıktı.
Evet.
Üstümüzü çıkarmıştık.
Gel oraya duman var ya, şuraya gel.
Şöyle tavukları kızartmayla başladık mangalımıza. Şöyle tavuk pirzola almıştık. İki paket. Bir paketini koyduk. Bir paketi de burada. Biraz pul biber, biraz da tuz ekledim. Başka hiçbir şey eklemedim. Köftemiz de var. Tavuklardan sonra da köfte kızartacağız. Güzel Bolu'nun patatesli ekmeğini aldık. Afiyetle yiyeceğiz. Domatesimiz, salatalığımız da var. Ben şimdi tabakları hazırlarım birazdan. Mangalımız pişsin de. Tam fotoğraf çekilmek istenilen yere, yerin karşısındayız. Burası hiç boşalmadı geldiğimizden beri. Herkes burada resim çekiliyor.
Bu da pusu.
Köfteler.
Biz de bu.
<laughs> Mis gibi olmuş diyor bak Elif.
Hı hı, o pahalı ekmekten değil mi? Mis gibi ekmek diyor. Bolu'nun meşhur patatesli ekmeği. Hı? Dolduracağım, kola dolduracağım. Anne şöyle ekmeği döndersene, videoda bir göstereyim. Bolu'nun meşhur patatesli köy ekmeği arkadaşlar, bakın.
Anne cinsine.
Bakın. Ya.
Patatesli gibi değil mi? Sarı değil.
<laughs> Vallahi ne bileyim, inşallah kandırılmamışızdır.
Allah kediye bak. Hey baksana kediye. Arkadaşlar ben buna bindim. Ne diyor? Ben biliyorum.
Yok. Başkaları inecek herhalde, sen bekle.
Ben ben bineceğim. Ben bineceğim. Korkma. Vallahi biraz tehlikeli aldım da.
Dikkatli olmalısın. Tutunmalısın Elif.
Bence bunu kemeri olsa aldım. Şöyle tutmazdı, şöyle uçardı ama.
Hı hı.
Kemeri yok. Anne yok. Hadi anneciğim ayak. Ben mi sandım? O zaman sizi biraz başlıyor. Tehlikeli başladı. Kız çocuk düşecek. Hocam düşecek. Bu ne hızlı. Hızlı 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 yapacağım.
Evet. Yedik içtik. Çok da güzel eğlendik. Hı hı.
Baba çok eğlenceliydi.
Çok da güzel eğlendik. Saat ikiye geliyor.
Hadi herkese el salla. Hadi el salla.
Hadi bir el sallayın. <laughs> Şöyle arkamdan görürsünüz manzarayı.
Buradan yolculuğumuz başka bir tarafa. Buradan videonu kapat istersen.
Evet. <laughs> Burada videomu kapatayım. Yolculuğumuz devam edecek arkadaşlar.
Anne sana diyeceğim, biraz numarasımı çıkartacağım. Çok sıcak oldu.
Dur, arabaya gidiyoruz zaten. Hem de videomu kapatayım hem de sesli böyle yüz yüze konuşayım istedim.
Baba çok eğlenceliydi.
Çok güzeldi.
Evet.
Ee, mangalımız da çok güzeldi. Çayımızı da yaptık. Çok güzeldi. Manzara da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Tekrardan geliriz inşallah. Şöyle Temmuz, ya Haziran, Temmuz, Ağustos böyle sıcak zamanlarda daha güzel olur buralar. Ee, kışın da böyle kar manzarasıyla da çok güzel oluyor. Nasip inşallah. Ama iyi ki gelmişiz, görmüşüz. Ee, zaten e, benim memleketim Bolu. Bilmeyenleriniz vardır belki aranızda. Ben Boluluyum arkadaşlar. Babaannemin mezarına da geldim, ziyaret ettim, bayramlaştım onunla da, çok güzel oldu. E, canım eşimden Allah razı olsun.
Ee, babaannemle de bayramlaştım dediğim gibi rahmetli. Dua okudum, su döktüm mezarının başına. Gelmişken de buralara kadar bir de piknik yapalım buralarda dedik. Burası gelmek isteyenler için Bolu'da. Bolu'nun şehir merkezini geçtikten sonra çok bir uzaklığı yok. on üç kilometre uzaklıkta Gölcük Tabiat Parkı. Sizler de gelin, sizler de görün inşallah. Bugünlük bu kadar olsun benden. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.